Rahim. Kıymetli güzel kardeşlerim, biliyorsunuz ki şeddeli nun ve şeddeli mim harfleri her zaman idgam-ı misleyn meal gunnedir. Yani biz burada bir buçuk elif, iki elif miktarı kadar tutabiliriz. İnneme şeklinde yapacağız. Bunu gunneli bir şekilde yapıyoruz. Genzimizi tutarak. Yani bu iki harfimiz, geri kalan yirmi altı harfimiz idgam-ı misleyn bila gunnedir. Ama biz burada ne yaptık? İdgam-ı misleyn meal gunne olarak okumuş olduk. Aleykümselam. Mim harfini uzatan met harflerinden met dediğimiz uzatan harf, yani vav, ya, elif. Bunlardan birisi gelirse bir önceki harfimizi sadece bir elif miktarı uzatıyoruz. Bunu da unutmayın. İnneme, bak ma demiyoruz, m demiyoruz, e ile a arası ses yapıyoruz ve burada çıkartmış olduğumuz, e, uzatmış olduğumuz bir elif miktarı kadar meddi tabidir. H harfimizde mahreç noktası vardır. Arkadaşlar mahreçler e, boğazımızı, dilimizi ve dudaklarımızı kullanarak çıkarttığımız seslerdir. Kur'an-ı Kerim'de de zaten biz mahreçleri anlatırken boğazımızı şöyle çiziyoruz. Bu H harfimizde boğazımızın tam orta noktasını kullanarak H ağzımızı açıyoruz ve bir miktarda yayarak, yani yumuşatarak okuyoruz. Harrame. Buradaki hükmü ra sadece bir harfe, aleykümselam, hoş geldiniz. Bir harfte vardır. Kur'an-ı Kerim'de yirmi sekiz harf var. Bunlardan bir tanesi hükmü ra'dır. Üstün ve ötüre geldiği zaman bu harfimiz kalın olarak okunur. Kesire geldiğinde ise ince olarak okunur. Dolayısıyla biz burada harreme gibi ince yapmıyoruz. E sesi değil, A sesi verip harrame kalın yapıyoruz. Bu harfimiz de kalındı. Peki hocam, şeddi olduğunda buradaki hangi tecvid kuralı vardır? Arkadaşlar bu şeddidir. Fakat tecvid kuralında nun ve mim harfleri hariç diğer şeddeli harflerin tamamı yirmi altı tanesi idgam-ı misleyn bila gunnedir. Unutmayın, idgam katmak demek.